Yeni bir yıla daha hayırlı, daha iyi, daha muttaki yaşamak üzere çalışacağız. Gayret edeceğiz. Onun için aman dikkat edelim. Salı gününü mümkün mertebe yatsı namazlarını kılalım. Çok vakit geçirmeden yatalım. otuz biri değil mi salı? Sakın öyle gece yarılarına kadar televizyonlara bakayım, şuna bakayım, buna. Hayır. Sosyal medyayı gezeyim. Hayır. Hep günah çünkü. Hep günah. Ailemizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu da o günahlardan tutmaya çalışalım. Zalimlere benzeyemeyiz. Bir ağaç kesenin benim dedem başını keserim demiş. Üç tane ağaç için gezi olaylarını başlatmadılar mı? Peki milyonlarca çam ağacı kesiliyor. Niye kimsenin gıkı çıkmıyor? Kurutuluyor. Hani yeşillikte, hani ağaçtı, hani daldı, kıymetliydi? Ya. Kur'an, Kurban Bayramı'nda Müslüman kurban kesince çok büyük bir zulüm gibi lanse edilir. Ama onlar o gün hindileri doğrarlar kıtır kıtır. Ama o katliam olmaz.